Evet hocam. Hocam tabii gündem maddelerimiz çok fazla demiştim en başta.
Biraz yanlış yerden mi girdik konuya?
Fakat 27 dakikayı harcadık ama 27 dakikada da siz çok güzel şeyler anlattınız aslında. Çok da önemli vurgular yaptınız. Bunları da inşallah biz değerlendirelim. Şimdi Afrika'da, Kuzey Afrika'da böyle doğa olayları oluyor. Fas'ta bir deprem meydana geldi. Çok sayıda insan hayatını kaybetti, vefat etti. Fas'a geçmiş olsun dileklerimi bir kere daha iletiyorum. Ve Libya'dan dün gelen görüntüler korkunç görüntülerdi. Sel oldu. 5000'den fazla insan can verdi ve Libyalı yetkililer şu anda bu selde kaybolanlarla beraber 10.000 kadar kişinin ölmüş olabileceğini tahmin ediyorlar. Buyurun, bir görüntü derledim, birkaç görüntü derledim. Onların üzerine konuşalım hocam. Libya'da sel felaketi meydana geldi ama işte sel felaketinden önce hocam böyle bir görüntü çekilmiş mesela. Korkunç bir görüntü bu. Ve arkasından, evet hortum, arkasından da caddelerde meydana gelen bu sel şehirleri neredeyse yok etti.
Hortum gibi bir şey sanki.
Bazı yerleşim birimlerini tamamen yok etmiş yani sel. Şimdi göreceksiniz zaten, fotoğraflarda da göreceksiniz. Bu aynı zamanda Türkiye'de hani biz hep bahsediyoruz ya hocam, düzensiz yapılaşmanın da şehirleşmenin de olmadığının bir kanıtı bu. Devam edelim görüntülere. Şimdi bir başka görüntü. Bunlar Libya'dan görüntüler, görüyor musunuz hocam? Deniz kıyısı burası ve aslında tabii oralarda böyle dağlar, tepeler var mı çok bilmiyorum Libya coğrafyasını ama denizin kıyısına gelinceye kadar demek ki oraları yok etmiş yani.
Evet.
Şu derinliğe bakar mısınız?
Libya genelde çöl. Yani muhtemelen Türkiye'nin iki katı büyüklüğünde büyük kısmı çöl olan, nüfus kesafetinin sahil ve sahile yakın yerlerde olduğu bir ülke.
Hı hı. Hı hı. Evet, bunlar sokaklardan görüntüler. İşte caddelerde insanlar bağırış çağırış içerisinde araçlarının üzerinde mahsur kaldılar. Ve can pazarı, adeta can pazarı hocam. Japonya'da 2011'de meydana gelen deprem vardı ya, deprem ve tsunami. İşte bakın, şehirleşme derken bundan bahsediyorum hocam. Gördüğünüz gibi şehirlerde bazı bölgeler, beldeler yok olmuş.
Evet. 5000 mi? 5000'in üzerinde ölünün olduğu söyleniyor yani.
Tabii 5300 deniliyordu en son.
Bunlar Libya'dan görüntüler kıymetli seyirciler. Libya'dan sel sonrası görüntüler. Evet, Allah yar ve yardımcıları olsun. Uluslararası yardım çağrısında da bulundu. Hem Fas hem de Libya. Fas'taki yıkım da çok ciddi boyutlarda aslında. Deprem belki de yeryüzüne yakın olduğu için bu kadar etkili oldu. Bir de zaten o bölgelerde çok sağlam yapılar da yok. Sağlam yapılar da büyük şehirlerde var. Ama işte meydana gelen depremden dolayı 3000 kadar, 3000'den biraz daha fazla insan vefat etmiş durumda hocam. Tabii bunlar olurken bir taraftan da dünyada iklim krizi yaşanıyor. İklim kriziyle beraber küresel ısınma dediğimiz büyük bir problemimiz var. İnsanlığın problemi bu aslında, hepimizin problemi. Dünyayı öldürüyoruz, katlediyoruz. Bir taraftan da Türkiye'nin, AKP'nin daha doğrusu yıllar boyunca imza atmadığı bir çevre yasası vardı. Uluslararası alanda Birleşmiş Milletler'in hazırlamış olduğu ve hala imza atmadı bildiğim kadarıyla, ama AKP hükümeti bir iklim tasarısı hazırladı ve meclise sevk etti. Buyurun, söz sizde.
Evet. Yani öncelikle bu hem Libya'da hem Fas'ta vefat eden insanlara başsağlığı dilemek gerekiyor. Dünyada doğal afetler artıyor. Fakat şöyle bir şey var. Hani doğal afetler insanlık tarihinden beri belki var. Yani şöyle diyebilirsiniz. Adı üstünde doğal afetler. Yani seldir, depremdir filan. Bunun iki tarafı var. Yani bir engellenemez bir kısım şeyler var. Yani yağmur yağacaktır, yağar veya işte faylar kırılır. Bunları insanoğlunun o fayın kırılmasını engelleme gibi en azından şu anda bir imkanı yok. Böyle bir bilimsel teknolojik seviyeye ulaşmış değil. Bunu engelleyemezsiniz. Ama bu doğal afetlerin insanoğluna veya şehirlere vereceği hasarı azaltmak mümkün. Bu da nasıl mümkün? Daha sağlam binalar yaparak, şehirleri daha güvenli yerlere oturtarak, altyapıları sağlam yaparak mümkün. Şimdi burada bir tartışma başlıyor tabii. Bu afetler üzerinden bir kısım insanlar diyorlar ki iklim değişikliği yasası işte Türkiye'de de sunulmuş, pek çok insan buna itiraz ediyorlar. AKP'nin sunduğu böyle bir değişiklik de Türkiye'nin Erdoğan iktidarının son dönemlerde giderek direksiyonu batıya doğru kırma eğilimi var. Yani Rusya'dan ve Çin'den biraz uzaklaşma, çünkü para bitti, ekonomik ihtiyaçlar var ve para batıda. Dolayısıyla Erdoğan iktidarının böyle de görüntüde de olsa, yüzeysel de olsa batıya doğru yönelme sinyalleri veriyor veya sembolik anlamda mesajlar veriyor. Bunlardan bir tanesi de bu. İklim değişikliği ile ilgili yasal düzenlemelerin olması. Yani nedir? Mesela Amerika'da var mı bilmiyorum ama Avrupa'da çok yaygın dizel araçları. Mesela Londra'ya dizel araçla giremiyorsunuz. Belli bir yılın altındaki modellerle giremiyorsunuz. Mesela hatta bize yakın Birmingham diye bir şehir var. Ben oraya gitmiştim. Dizel bir aracım var, küçük, ekonomik oluyor diye.
Sonra gittim geldim, arkamdan bana ceza geldi. Niye? Oranın şehir merkezi de iklimi, oradaki atmosferi korumak için, yani zararlı atıkların engellenmesi için belli araçları yasaklamışlar veya para ödeyerek girebiliyorsun oraya. İki defa ceza ödemek zorunda kaldım. Aslında iki şeyi ayırmak lazım. Bir, doğal afetler var. Bunlara karşı tedbirlerin alınması lazım. Bu tedbirler de daha sağlam yapılar, binalar, kentler vesaire kurarak olması lazım. İkincisi de bu doğal afetleri global warming dedikleri, yani dünyanın ısınması, atmosferin ısınması nedeniyle artması söz konusu. Bu da neden artıyor? İnsanlığın ısı üreten faaliyetleri çok arttığı için. Yani bu sanayileşme dediğimiz şey aslında bu global warming, atmosfer aslında bizi güneşten bizi koruyan, güneş ışınlarından veya bize bir sera etkisi oluşturan atmosferimiz var. Bu atmosfer bizim seramız gibi. Bu seranın sıcaklığı çok arttığında veya çok azaldığında, doğal seyrinin dışına çıktığında bu defa o farklı iklim faaliyetlerini tetikliyor. Yağmurları, fırtınaları vesaire filan. Şimdi dünyada böyle bir şey var. Gerçekten ısınıyor. Buzullar eriyor filan, kutuplar eriyor ve bu dünyadaki temel iklim dengelerini değiştiriyor. Yani bu mevsimlik değişmeler değil. Uzun erimde bir değişme var. Bunu hatta nasıl gözlemleyebiliyoruz? Mesela İngiltere ile ilgili şu an İngiltere 30-40 yıl, 50 yıl öncesine göre çok daha güneşli, daha az yağmur alıyor. Ama mesela 40 yıldır burada yaşayanlara sorduğumuzda eskiden İngiltere tamamen gri bir gökyüzüne sahipti. Güneş göremezdik diyorlar. Yani global warming ile, global ısınmayla, insanlığın ürettiği o ısı yayan faaliyetlerden dolayı, atmosferin ısısının değişmesinden dolayı bizim gibi orta kuşak, yani Orta Doğu ülkeleri çölleşirken daha kuzey ülkeler yaşama daha müsait hale geliyor ve dolayısıyla da bu bir nüfus göçünü de tetikliyor. Bir yönüyle önümüzdeki 20-25 yıl içinde Middle East gibi ülkelerden, yani orta kuşak ülkelerin çölleşmesinden dolayı kuzeye doğru daha yaşanabilir olduğu için ciddi bir nüfus göçü yaşanacağı söyleniyor. O başladı zaten, yaşanıyor. Yani bu hani Irak'tan, Suriye'den, Libya'dan, Hindistan'dan, Pakistan'dan daha kuzeye göçler biraz da bu iklim değişikliğiyle de ilgili. İklimin genel dengeleri bozmasıyla ilgili. Böyle bir global warming var ama buna karşı anti küreselciler denilen bir yaklaşım var. Türkiye'de bunu da eleştirmişler. İşte Oda TV o raporu yayınlamış.
Bir de Doğu Perinçek de mesela bir tweet attı.
Onların yaklaşımı da şu.
Bu bu uluslararası güçlerin bir oyunudur. Küresel merkezlerin kanunudur. İklim kanunu. Bu yasa Türkiye'mizin geleceğinde ağır sorunlara neden olacaktır demiş mesela.
Yani onun mantığı da şu, o da çok hani atmosfer hepimizin atmosferi. Ülke sınırları gibi sınırlar yok atmosferde. İşte bu Türkiye'nin sınırları etkileniyor da Amerika'nınki etkilenmiyor. İngiltere ondan mı? Öyle bir şey yok. Yani Çin'in ürettiği ısı salınımı bütün dünyayı etkiliyor. Ama buna karşı antiküreselciler veya az gelişmiş gelişmemiş ülkelerin şöyle bir itirazı var. Bunun da bir mantığı var. Diyorlar ki zaten gelişmiş ülkeler İngiltere, Amerika, Fransa sanayileşmelerini tamamladılar ve post endüstriyel döneme geçtiler. Yani artık böyle havayı kirleten şeylerden çok markalar satıyorlar, katma değeri yüksek şeyler satıyorlar. Hatta işte Amerika iPhone'lar üretiyor, parasını kendi kazanıyor, Çin'de üretiyor. Çin şeyi kirletmiş oluyor. Gelişmiş ülkeler gelişmelerini tamamladıkları için havayı daha az kirletiyorlar. Dolayısıyla bu tür yasal düzenlemeler onları çok vurmuyor. Ama gelişmekte olan ülkeler bu iklim değişikliğinin gerektireceği bazı sınırlamaların maliyetini yapamayacakları için bu onların endüstriyel maliyetlerini artırıyor, yatırım maliyetlerini artırıyor. Bu artınca dolayısıyla büyük sermayeler gerekiyor, istihdam oluşturamıyorlar. Dolayısıyla da hani gelişmiş ülkeler gelişmiş kalıyor, gelişmemiş ülkeler gelişmemiş kalıyor diyorlar. Böyle bir itiraz var. Bunda da bir mantık var ama öte taraftan da hani iklim değişikliği yok. Bu bir uydurmadır, o da doğru değil. İnsanoğlunun yaptığı faaliyetler gerçekten coğrafyayı, iklimi, atmosferi çok etkiliyor ve bunun sonuçlarını da hepimiz zaten gözlemleyebiliyoruz.
Evet. Evet. AKP hükümetinin meclise getirmiş olduğu kanun tasarısında neler var sizce?
Orada da benzer şeyler var ve en çok karşı çıkan küçük sanayiciler aslında, esnaflar. Yani nedir o? İşte havanın daha az kirletilmesi için işte filtrelerin konması, ne bileyim işte araçların ona göre üretilmesi, sanayinin ona göre düzenlenmesi. Yani havayı, suyu, çevreyi daha az kirletecek şekilde veya kirletenlerin onun tedbirini alacağı filtreler, düzenekler kuracağı şekilde bir düzenleme getiriyor. Bu düzenlemeye doğal olarak en çok kim itiraz ediyor? Sanayiciler, küçük esnaflar. Ya onlara ek bir maliyet getirecek, yatırım maliyeti. Şimdi zaten ekonominin kötü olduğu böyle bir dönemde insanların üretip satamadığı, ayakta zor kaldığı böyle bir dönemde bu maliyeti de getirince bu insanlar feveran ediyorlar. Yani onların da bir haklılık payı var. Mesela şöyle bir ekonomik düzlemde olsaydı olabilirdi. Yani yükselen bir Türkiye var, ekonominiz gelişiyor, belli bir düzeye gelmişsiniz. Yani 2000'li yılların sonlarında mesela bu olsaydı çok mantıklı olurdu. İnsanlar o maliyeti karşılayabilirdi. Ve o dönem hani hatırlayın, Türkiye'nin 10 bin dolara kadar bir ülkenin milli gelirini yükseltmesi kolay. 10 bin doların üstüne çıkmak çok zor. Türkiye'nin sanayisini, üretimini bir sonraki post endüstriyel döneme, markalaşmaya, katma değeri yüksek şeylere evirmesi planlanıyordu. AKP'de bunu diyordu. Maalesef onu yapamadığı gibi Mevcut sanayi kuruluşlarını bile koruyamadı. Sanayi de batırdı. Hani sadece tarımı değil. Tarım bittiği gibi normal sanayi de bitti. Dolayısıyla bitmiş bir sanayiciye, bitmiş bir tarım sektörüne siz ilave bir yük daha getirmiş oluyorsunuz. Bu çevre işte iklim değişikliği yasa tasarısıyla buna itiraz ediyorlar. Yani uzun vadede insanların ben itiraz edeceğini düşünmüyorum. Dünya hepimizin, herkes etkilenecek.
Evet. Evet ama işte bu Türkiye'nin son birkaç senede radarına girmiş olan bir mevzu olsa da AKP iktidarı 21 seneden beri Türkiye'nin başında, Türkiye'yi yönetiyor ve onların yaptıkları çevre felaketleri ortada. Tabii bütün bunlara rağmen bir şeyler yapılıyor olması da güzel bir şey. En azından esnafa, küçük esnafa destek olunmalı. Devletin bu anlamda atacağı adımlar olmalı diye düşünüyorum ben de bu konuda. Hocam,
Yani çok yapacaklarını sanmıyorum. Bu şu anda son dönemlerde AKP'nin yaptığı adımlar bir problemi çözmekten çok Batı'ya pozitif mesaj vermeye yönelik sembolik anlamlar içeren şeyler. Yani gerçek manada problemlerin kökenine inip de onları düzeltelim, yani daha temiz bir iklim oluşturalım filan, böyle bir çaba içinde olacağını zannetmiyorum. Sadece yasal düzenlemeler de o. Yani biz bir şey yapıyoruzmuş gibi olmaktan ibaret hep.
evet öyle gözüküyor zaten. Türkiye'de olan hadiselere de baktığımızda öyle gözüküyor. Her yeri, özellikle de tarım alanlarını, ondan sonra deniz kıyısındaki yerleri hem imara açtılar, hem talan ettirdiler, hem de kendi kontrollerine aldılar ya da suç örgütlerinin kontrollerine verdiler. Bu da ne yazık ki Türkiye'yi eritip bitiren bir husus.